Arkadaşlar uzun bir aradan sonra, çok uzun bir aradan sonra arkadaşlar kanala şu anda Vodafone bedava internet videosu paylaşma kararı aldım. Saat şu anda 19.08, 19.30 gibi kanalda olur arkadaşlar. Editlemesidir vesaire, onlarla uğraşacağım. Yani yaklaşık 8'e doğru siz bu videoyu izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Hatta isterseniz yorumlara yazabilirsiniz hangi saatte izlediğinizi. Hepsini teker teker beğenirim arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> Şimdi ben gördüğünüz gibi yurt içi internet promosyonu 5 GB diyor, bu bitmiş. Bu da arkadaşlar 5 GB, yine aynı şekilde 3.5 GB kalmış. Ben nasıl arkadaşlar 5 GB internet yaptım? Yani çoğunlukla görmüşsünüzdür, şu fırsatlar dünyasında şey var. Ne derler ona? Tavla Stars'da indirince falan bir şeyler geliyordu. İnternet geliyordu. Ben onu yaptım arkadaşlar. Onun videosunu çekmeyeceğim. Herkes paylaşmış zaten. Benim bir <laughs> önemim kalmıyor o zaman herkesin bir şey yaptığı zaman. Şimdi Vodafone yanımda üzerinde her şey yanımda sekmesini biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Ardından da karşınıza böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Sadece çok az bir miktar para harcayarak internet alabileceksiniz arkadaşlar. Hani bedava diyorum, neden bedava? Çünkü bedava bir şekilde geliyor arkadaşlar. 3,5 liraya kimse kimseye 5 GB internet vermez. Buraya Wolf Team yazıyorsunuz arkadaşlar. Wolf Team. Sonrasında aratıyorsunuz ve 3,5 liralık bir şey var. Joy para mı ne? Onu sepete ekliyorsunuz. Ardından ben sepete geleyim şöyle. Buradan da arkadaşlar devam et diyorsunuz. Ardından burada ödeme şeklini vesaire ayarlıyorsunuz. Kredi kartı, banka kartı, papara hepsi oluyor arkadaşlar. İnternet üzerinden alışveriş açık olan bütün kartlarda oluyor arkadaşlar. Ardından ana telefon gözüküyormuş. Neyse gözüksün ya. Ardından adınızı, soyadınızı, teslimat adresini vesaire. Sonrasında kredi kartı, banka kartını vesaire seçiyorsunuz. Ardından onaylıyorsunuz ve sipariş tamam diyorsunuz. Kartınıza bir telefonunuza kod gelecek. Kodu yazdıktan sonra alışverişiniz tamamlanıyor. Ve sizlere tamı tamına ilk alışverişinizde 15 GB internet veriyor arkadaşlar. 3,5 liraya. Ben onları yaptım, şimdi size kanıtını göstereyim. Az önce gösterdim. Şöyle bir mesaj gelecek sizlere. Her şey yanımda alışverişinizden kazandığınız haftalık 5 GB internet hediyeniz tanımlanmıştır. Diyor ki her şey yanımda alışverişinizde haftada 2, ayda 8 kez haftalık 5 GB internet alabilirsiniz arkadaşlar. Haftada 2 kez bunu kullanabilirsiniz. Şu anda şimdi neyse onu geçelim. Haftada 2 kez 10 GB internetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit bir yöntem. İlk alışverişinizde 3,5 liraya arkadaşlar. İsterseniz PUBG UC alın 5-10 liraya vesaire. Tam tamına arkadaşlar 15 GB internet kazanacaksınız. Ardından sonraki alışverişlerde ise 5 GB internet kazanacaksınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Destek amaçlı like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarda kalp atmayı, abi ben geldim, merhaba, selamünaleyküm, dertleşmeyi unutmayın arkadaşlar. Yazın bir şeyler ya. Bir dertleşelim şöyle, haliniz hatırınız nasıl, ekonomi nasıl, geçinebiliyor musunuz vesaire, para kazanma videosu gelsin mi? Hepsini belirtin arkadaşlar. Zaten bu videonun burasına kadar izleyenler Beni seven insanlar. YouTube'da artık bana inanan insanlar. Biliyorum onların hepsi kalbimde yerleri var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.